Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size Avataria'da nasıl çark hilesi yapabileceğinizi göstereceğim. Bir dakika izninizi açayım. Ama Facebook önemli değil. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bende çift para yok. Çünkü bugün hepsini harcadım. Ee, üçgen gelmişken şimdi anlatacağım, neyse açılınca <laughs> anlatayım. Biraz bulanık gösterebilir. Aslında on dokuz levelim. Oyun otuz ikincisiydim ama otuz dokuz olmuşum. Bayağıdır girmiyorum. Yükleniyor gördüğünüz gibi. Birazcık zaman alıyor. Bir buçuk gündür kapalıydı Avataria. Yine sürekli kapatıyor zaten yöneticileri tarafından. Yüklendi. Gördüğünüz gibi. Hilemiz çok basit. Dünyanın en basit hilesinden de çok basit. Bu da yükleniyor. Evet, açıldı. Şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi sıfır. Ama siz bunu yani artık çip paranız kaçsa onun gibi yapabilirsiniz. Oyna dedikten sonra oyna dedikten sonra şey yapacaksınız. Çevireceksiniz. Sıfıra yani bire kadar gelince tekrar oyna, tekrar yani kazançları al diyeceksiniz. Sonra tekrar oynayacaksınız. Sıfırken kazançları sakın almayın. Onun yerine bir daha çevirin. Şimdi belki düşünüyorsunuzdur nasıl çevireceğiz, salak mı bu kız diye. Hayır, tam tersi. Gayet basit bir şey bu. Hatta o kadar basit bir hile ki. Bunu benim kuzenim buldu. Ben de yayınlamak istedim.
Kazançları al demeyeceksiniz. Bir daha çevireceksiniz. Artık ne kadar çevirmek isterseniz. E artık hileyi öğrendiniz. Basit bir hileymiş. Gördünüz, size basit demiştim. Bir hilemiz daha var ama pek işe yaramıyor. Ben onu yanlışlıkla buldum. Yani nasıl buldum bile bilmiyorum. Ama öğrendim. Umarım yapabilirim. Bir dahaki Avataria hilemizde görüşürüz. Lütfen gruba katılmayı unutmayın. Avataria görevlere yardım yardım. Umarım abone olursunuz. İyi günler.
Zor bir yapmak. Üşüyor.